Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Akbük merkezde yürüyerek her alana ulaşabileceğiniz bir lokasyonda site içerisinde dört tarafı kendine ait bahçe alanına sahip bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız 7 milyon 900 bin TL. Evimizin hemen önünde geniş bir yol bulunuyor. Terasında kısmi de olsa deniz manzarasına sahibiz. Toplam 19 yazlığın bulunduğu bir sitedeyiz. Güzel de bir havuz alanımız var. Keyifli, güzel, geniş bir villa burası. Toplam 4 odası bulunuyor. Terasta da cam balkonla kapatılmış geniş bir alanı bulunuyor. Sizleri yormadan hemen evin detaylarına geçelim. Dediğim gibi evimizin hemen önünde geniş bir yolumuz var. Buradan denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. O 1 kilometre içerisinde bütün alışveriş merkezlerine, pazar yerine rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca sağlık ocağına da buradan yaklaşık olarak 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. Evimizin hemen giriş alanına gelelim. Şu an bahçe içerisindeki ağaçlar budanmamış, oldukça kalabalık bir görüntü var. Buranın alıcısı tabii ki bahçe için güzel bir çalışma yapıp daha keyifli, güzel, görüntü olarak da göze hoş gelen bir bahçeye sahip olabilir. Sağdan hemen devam edelim. Evimizin arka alanında keyifli güzel bir bahçe alanı var. Büyük bir çam ağacımız var. Çam ağacı budanmış, yaprakları falan alınmamış. Ayrıca evin diğer ağaçlarının da toparlanması gerekiyor. Biraz kalabalık, onu tekrarlayalım. Buradan devam edelim. Dört taraf bizlere ait güzel, keyifli bahçe. Biliyorsunuz Akbük'te yazlıkların çoğu bitişik nizam oluyor. Burası bitişik nizam değil. Müstakil 19 villa bulunuyor. 19'unda kendine ait bahçe alanları var. Evin giriş alanında bir bahçe alanımız vardı. Havuz alanında da yine keyifli, güzel bir bahçe alanımız mevcut. Buradan havuzun bulunduğu alana geçelim. Ortak alanlarımız gayet geniş, kullanışlı, keyifli alanlar. Dediğim gibi havuzlu bir site içerisindeyiz. 19 villamız var. Güzel bir havuzumuz var. Hemen havuzun yan tarafında da sosyal tesis olarak kullanılabilecek bir çardak alanımız bulunuyor. Bu alanların tamamı bize ait. Bahçelerin hepsi bu şekilde duvarlarla sınırlandırılmış. Yine evimizin arka tarafında da büyük bir çam ağacımız bulunuyor. Şöyle karşıdan geniş bir açıyla gösterelim. Evin arka alanda, site iç alanındaki görüntüsü de bu şekilde. Ortalama 300 metrelik arsa payına sahip. Şu an Akbük'te 300 metre arsa alayım derseniz ortalama 6 milyon ile 7 milyonluk bir fiyatla karşılaşırsınız.
Burası da ortalama 300 metrekare arsa payına sahip 4+1 bir yazlık. Bu alandaki bahçe alanımız da çok geniş. Şöyle kısaca sizlere bahçenin iç kısmını da bir tanıtalım, gösterelim. Drone görüntüleriyle lokasyonumuzu da görmüş olacaksınız. Evimizin bahçe alanını bu şekilde gezmiş olduk. Bahçe sevenler için kaçırılmaz bir fırsat. Gerçekten çok büyük bir bahçe alanımız var. Tabii ki biraz uğraşılıp biraz dizayn edilmesi gerekiyor. Evimizin girişi burası. Girişten hemen içeriye girdiğimizde solda bir lavabomuz var. Şöyle kısaca lavaboyu gösterelim. Hemen salonumuza geçelim. Burası ayrı mutfak bir villa. Geniş bir salona sahibiz. Hemen yan tarafında da mutfağımız bulunuyor. Salon içerisinde bir de şöminemiz var. Tabii kullanmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Kullanmak istemeyenler bunu kaldırıp daha geniş bir salon alanı elde ediyorlar. Site içerisinde çoğu kişi de şömine tercih etmiyor. Ama dekorasyon açısından da güzel bir görünüme sahip. Şöyle üstünde güzel patlatma taşlarla bir dizayn yapılmış. Alt tarafında da mermerlerle bir kaplama yapılmış. Bunu alacak olan kişi isterse bunu bu şekilde kullanabilir. Ya da bunu komple kaldırıp salonu daha geniş hale getirebilir. Salonun hemen önündeki verandaya gelelim. Yaklaşık 8-10 metrelik bir veranda alanımız var. Üzerinde bir pergolemiz var. Bu alandan havuz alanını, site iç alanını görüyoruz. Çok büyük bir balkon, çok büyük bir veranda değil ama istersek bu duvarı biraz daha öne götürüp daha da geniş bir veranda elde etmiş oluruz. Bu tabii ki tercih meselesi. Şöyle geniş açıdan bir salonu tekrar gösterelim. Merdiven altında şöyle bir depo alanı oluşturulmuş. Duvar kaldırılıp daha da geniş hale getirilebilir. Ama burayı da bu şekilde bir ardiye alanı olarak kapatmışlar. Buradan da mutfağımıza geçelim. Mutfağımıza geldik. Akbük'te biliyorsunuz yazlıkların çoğunda açık mutfak tercih ediliyor. Burası ayrı mutfak. Ayrı mutfak olması açısından da güzel bir avantaja sahip. Ortalama 7-8 metrekarelik bir mutfak. L şeklinde dönen bir dolabımız var. Güzel bir mermerimiz var.
Model olarak eski ama kullanış açısından kullanabileceğiniz, deformasyona uğramamış güzel bir mutfak. Tabii dediğim gibi yeni modellerle, yeni trend dolaplarla değiştirmek isterseniz de mutfağınızı bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ama onun dışındaki bütün alanlar kullanılabilir durumda. Kısa sürede hiçbir masraf yapmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece bir bahçe dizaynı, güzel bir temizlikle bu evi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Güzel mermerlerimiz var. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz. Bu katta 3 odamız var. Yukarıda da bir odamız bulunuyor. Hemen soldaki odaya girelim. Yaklaşık 7-8 metrekarelik bir oda. İçerisinde 3 adet penceremiz var. Aydınlık bir oda. Buradan balkon alanına da çıkışımız bulunuyor. Yaklaşık olarak 5-6 metrekarelikte bir balkonumuz var. Bu balkondan sitenin iç alanını görebiliyoruz. Toplam 19 yazlık bulunuyor bu sitede. Yani görmüş olduğunuz havuzu 19 villa kullanıyor. İlk odamız bu şekildeydi. Hemen ikinci odaya geçelim. İkinci oda en büyük odamız. Ortalama 12 metrekarelik bir oda. Yine içerisinde pencerelerimiz var. Bu pencereyi biraz daha büyütüp odayı daha aydınlık hale getirebiliriz. Yani panjurlar var. Zaten aydınlık. Panjurların kapalı olmasından dolayı biraz karanlık görünüyor ama bu duvar mesela çok geniş bir duvar. Bu pencereyi bir tık daha genişletirsek çok daha ferah bir görüntüye kavuşmuş oluruz. Tabii bunlar tercih meselesi. Yaparsınız, yapmazsınız. Öyle gördüğümüz şeyleri söylemiş bulunuyoruz. Üçüncü odamızda ortalama 8-10 metrekarelik bir oda. Yine güzel kullanışlı bir oda. Buranın içerisinde de bir balkonumuz var. Bu balkon çok büyük değil ama yine de kullanılabilir bir balkon. Evin giriş alanını görüyoruz. Buradan da bahçemizdeki ağaçları görebiliyoruz. Çok kalabalık bir bahçemiz var. Buraya alan kişi bahçeye biraz zaman ayırmak durumunda. Bazı duvarlarımızda şöyle desenli boyalar yapılmış. Bunlar da güzel görüntüler. Evimizin banyosuna geldik. Alt katta bir lavabomuz vardı. Üst katta da bir banyomuz var. Duşakabinimiz, banyo dolabımız. Banyomuzun dizaynı da bu şekilde. Metrekare olarak çok küçük değil. Kullanışlı bir banyo. Basamaklarımız da 3 kademeli şekilde yapılmış. Çok dar değil, kullanışlı. Yukarıya çıktığımızda Dördüncü odamıza geliyoruz. Dördüncü odamızda ortalama 7-8 metrekarelik bir oda. Burası bir çatı odası olduğu için eğimli bir şekilde geliyor tavanımız. Gerçekten keyifli, güzel bir oda burası. Burası da evimizin dördüncü odası. Alt katta 3 odamız vardı. Burası dördüncü odamız. Yukarıya çıktığımızda merdiven boşluğunun üzerinde de çamaşır makinesi için ayrılmış bir alanımız var. Dilerseniz çamaşır makinesini de burada değerlendirebiliyorsunuz. Ve evimizin terasına geldik. Geniş bir terasımız var. Etrafı komple cam balkonlarla çevrelenmiş. Kış aylarında kullanmak isterseniz bir oda olarak kullanabilirsiniz. Yaz aylarında kullanmak isterseniz bütün cam balkonlarını açıp bir teras olarak kullanabilirsiniz. Arka alanda site iç alanlı havuzu görüyoruz. Ön taraftan da kısmi bir deniz manzaramız bulunuyor. İçerisinde bir de mini mutfağımız var. Yaz aylarında burada vakit geçirdiğiniz zaman bu mutfağı kullanabiliyoruz. Denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. Yürüyerek her yere gidip gelebileceğimiz bir lokasyondayız. Havuzlu site içerisinde 4+1 ayrı mutfak, ayrıca bu şekilde kapalı bir teras bulunan bir yazlık tanıttık sizlere. Fiyatımız 7 milyon 900 bin TL pazarlığımız olacak. Ankara'da ve Didim'de takas seçenekleri de değerlendirmeye alınacak. Bununla ilgili de detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aklınıza takılan diğer sorular için de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni tanıtımlarla, yeni fırsatlarla karşınızda olacağız.